Miraç, bütün insanlara şeref bahşeder. Miraç, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar götürülüp oradan semaya çıkması olayına denir. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar gitmesine İsra denir. İsra suresinin birinci ayeti kelimesiyle sabittir. Buna inanmayan kafir olur. Mescid-i Aksa'dan semaya çıkmasına da Miraç adı verilir sahih olan birçok hadisi şeriflerle sabittir. Bu itibarla miracı inkar eden bir kimse dalalete sapar, kafir olmaz. Miracın Hikmetleri Üzücü Taif seferinden sonra yaratılmışların en şereflisinin mübarek kalbi çok incinmişti. Bunun için Rabbimiz, ona hiçbir peygambere nasip olmayan, hiçbir melaikenin kavuşamadığı nimetleri ihsan ederek taltif buyurdu. Böylece, bu nurlu zatın kıymeti herkese gösterilmiş oldu. Allah için çekilen sıkıntıların sonu rahmet olmuştu. Rabbimiz dileseydi, Musa aleyhisselama Turi Sina'da tecelli ettiği gibi, Peygamberimize de Nur Dağı'nda veya başka bir mukaddes mekanda tecelli edebilirdi. Onun üstünlüğünü, bütün peygamberlere, meleklerine göstermek için Miraç hadisesi vuku buldu. Mescid-i Aksa'da toplanan peygamberlerin ruhaniyetlerine imam olmakla hepsinden üstün olduğu anlaşıldı. Miraç gecesi cennet ve cehennem gösterildi. Çok sevdiği ümmetinin kavuşacakları cenneti görünce çok memnun oldular. Kendilerini üzenlerinde, kafir olarak ölürlerse, uğrayacakları akıbeti gördüler. Böylece teselli oldular. Bütün ibadetler vahiy ile, yeryüzünde farz kılındı, namaz ise miraç gecesi farz olundu. Müminin miracı da namazdır. Bu fazilete kavuşan zat insandır. Dolayısıyla miraç bütün insanlara şeref bahşeder. Ne kadar iftihar etsek azdır. Miraç vaki olduktan sonra sevgili peygamberimiz Aleyhisselam Ümmü Hanî'nin evine döndüler ve ilk ona anlattılar. O da tebrik etti ve dedi ki: Kureyş kâfirleri sizi çok üzüyorlar, alay ediyorlar, mümkünse şimdilik bunu anlatmayın, ileride Müslümanların sayısı artar, o zaman anlatırsınız. Buna şöyle cevap verdiler. Bunu saklayamam, anlatmam lazımdır, emir öyle. Sabahleyin anlatılınca müşrikler bunu fırsat bildiler ve ev ev Müslümanların kapılarını dolaşarak, böyle bir şeyin olamayacağını söylediler ve bazı zayıf imanlıları da caydırdılar. Vaki olan da hayır var, demişlerdir. İslam'ın binası yeni kuruluyordu. İlk müminler de bu binanın temel taşlarıydılar. Çürük taşların temelde olması binayı zayıflatırdı. Evet, temel sağlam atılmıştı. 26 Mart 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Mehmet Sait Arvas